P C başındaki oyunculuk hayatıma başladığımda sanırım iki bin üçlerin başıydı. Ondan öncesinde tabii ki Atari falan oynamıştım, yani PlayStation birde Winning Eleven, Resident Evil bir falan, o yukarıdan bakışlı odaları gezdiğin oyun hatırlıyorum yani. Ama P C başındaki oyunculuktan hiçbir haberim yoktu. İstanbul'da yaşayan kuzenim yaz tatili için Samsun'a gelmişti. Bir gün onunla beraber vakit geçirirken internet kafeye gitmiştik ve onun oynadığı oyun aklımı tamamen başımdan almıştı. Evet, hayatımı bitiren o oyun Knight Online'dı. Daha doğrusu Knight Online demek istiyorum çünkü bizim ülkedeki karşılığı buydu. Knight Online dediğinde sana tam olarak şöyle bakıyorlardı. Bu arada Knight Online benim hayatımı nasıl bitirdi diye soracak olursanız, kuzenimde görüp başladığım bu macera tam olarak on altı yaşıma kadar, yani LoL'le tanışana kadar devam etmişti ve seksen üçe hesap kasıyorum diye lisede kalmıştım. Hem de iki kere üst üste. Ama neyse ki açıktan bitirdim ve artık yüksek ortalamalı bir üniversite diplomasına sahibim. Evet arkadaşlar, insan bir türlü akıllanabiliyor. Neyse, ben konuya dönmeye çalışayım. LoL ile tanıştıktan kısa süre sonrasında da hayatımıza Fortnite, Pubg ve bunun benzeri birçok oyun girmeye başladı. Ve bu oyunların türüne Battle Royale adı verildi. İşte tam olarak bunu sana anlatmamın sebebi Battle Royale'in altındaki yatan şeydi. Evet arkadaşlar, birçok şeyin olduğu gibi Battle Royale'in de bir tarihi var. Ve ben hikaye anlatıcınız olarak buradayım be buradayım. Fortnite ve Pubg benzeri oyunlar çok büyüdüğü için Battle Royale mantığının hayatımıza iki bin on yedi iki bin on sekiz gibi girdiğini düşünebiliriz. Ama yanılıyormuşuz. Aslında Battle Royale'in mantığı ta iki binlere kadar dayanıyor. İlk Battle Royale konsepti Koushun Takami'nin bin dokuz yüz doksan altıda tamamlayıp bin dokuz yüz doksan dokuzda yayınladığı Battle Royale adlı romanla başlıyor. iki bin senesinde ise filme uyarlanıp seyircilerle buluşuyor. Bu filmde Japonya hükümeti çöküşte olduğu için başıboş ve asi gençler sürekli etrafa zarar veriyor. Bunun ile artık başa çıkamayan Japonya hükümeti Battle Royale denen bir yasa çıkartıyor. Bu yasaya göre seçilen bir sınıf üç günlüğüne bir adaya kapatılıyor ve o adadan canlı çıkan son kişi eve geri dönebiliyor. Neyse, devamını anlatırsam spoiler olur. Kan görmeyi sevmeyen izlemesin. Ve Battle Royale oyun konseptine dönüşmeden önce bir filme de ilham oldu ve biz tüm dünya olarak bu filmi biliyoruz. Bu filmin adı Açlık Oyunları. İşte tam olarak hikayenin başladığı yer de burası. Biz bu konsepti ne kadar Fortnite ve Pubg ile bağdaştırmış olsak da Battle Royale olayı ne Fortnite ne de Pubg ile başladı arkadaşlar. Biz bunun oyun olarak ilk örneğini nerede gördük biliyor musunuz? Minecraft'ta. Açlık Oyunları çıktıktan bir süre sonra Minecraft kendi modu olan Survival Games modunu tanıttı. Bu mod bugün Türkiye'de tanıdığımız en büyük YouTuber'lar olan Orkun Işıtmak ve Enes Batur'un da yükselmesinde büyük bir rol oynadı. YouTube hatta bu mod üzerine kuruldu desek yeridir arkadaşlar. Hiç komik değil ve Bates Motel Pro hariç tabii ki. Pardon, Educated Ear'ı da unuttum. Bir dönem YouTube tamamen bu trendten ibaretti ve her yerde Minecraft'ın Hunger Games modunu görüp duruyorduk. Benlik olmadığı için hiçbir zaman oynamadım ama eğer oynasaydım şu an ben de büyük bir YouTuber olabilirdim. Anla ki yapacak bir şey yok. Neyse, içinizi sıkmadan devam ediyorum. Minecraft'ın Hunger Games modu çıktıktan bir süre sonra bu birkaç oyuna daha ilham oldu ve ilerleyen senelerde bir asker olan Dino'nun Arma ikide yaptığı Dayz modu ortaya çıktı. Bu arada Dino'nun hikayesi Enis Kirazoğlu abimizin kanalında var. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Çok güzel bir hikaye.
Dayz modu çıktıktan sonra Brendan Greene adlı bir abimiz, P U B G'nin fikir babası bu arada, Dayz modunu çok beğendiği için modu biraz değiştirip Battle Royale öğeleri ekledi ve Arma üçte de bu modları yapmaya devam etti. Birçok mod yapıldı fakat tam anlamıyla bir oyun yoktu ortalıkta ve burada tam olarak H bir Z bir ortaya girdi. H bir Z bir her ne kadar Battle Royale kültürünün yayılmasını sağlamış olsa da hiçbir zaman insanların aradığı o Battle Royale oyunu olamadı. Sonrasında Pubg ile Fortnite çıktı ve tam anlamıyla hayatımıza Battle Royale türünü çiviledi. Pubg ilk çıkışında paralı olduğu için sadece belirli insanların oynadığı bir oyundu. Fakat Fortnite hem bedava olduğu için hem de birçok yayıncı ünlü insanla etkinlik yaptığı için daha fazla tercih edildi. Bu tür bir dönem o kadar çok popülerdi ki herkes Battle Royale oyunlar geliştirmeye başladı. Call of Duty, hatta R D R iki bile kendi Battle Royale modlarını yaptı. İşte Battle Royale hayatımıza tam olarak böyle girmiş oldu. Daha fazla oyun hikayesi için beni takip edip kanalıma abone olmayı unutma. Öpüldünüz. Bay bay.